Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mete'nin tabletinde ne var çekiyoruz. Hangisine girsek? Spooky'ye mi girsek? Evet ya, Spooky'ye girelim. Oo. Onu abla. Bak. Bak senin aç dediğin haritanın korkunç şeyi böyle.
Bakayım.
Böyle.
Aç işte.
Açtım. Maskemi şöyle koyayım yanına.
Bu daha korkunç oğlum. Evet.
Duyuyor musun? Tamam arkadaşlar, şimdi başka oyuna geçiyoruz. Şarkımızı yaptık. Ondan sonra şarkımızı yaptık.
Cigülü. Cigülü Meta.
Ama Cugulu deme, videodayım.
Cigülü. Cigülü.
Şimdi yeni oyuna giriyoruz. Oynadım. Arkadaşlar hangi oyunu girsem? Babaanne kızdırmaca. Evet. Babaanne kızdırmaca. Abla bak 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 bak, bu ikinci oyunumuz. Videomuzdaki. Babaanne. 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 Git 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 git. Onu onu al. Hadi koş. Hadi koş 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 koş. Beni kovalayamaz ki, beni bana vuramaz ki. Böyle adam ol. Mama. Kadın öldü. Beni tavayla kovalayacak. Ana.
<laughs> Baba ne? O? Ben kadının içinden geçtim. Hı, beni kovalayamadı. Hadi yallah. Hadi yallah anca gidersin. Şimdi arkadaşlar televizyonu kıracağım. Değil mi? Tamam, gelme. Gelme. Geldi. Uy. O. Mama. Oh. Babaannenin içinden geçti. Şimdi başka bir oyuna gireyim. Dağıttım. Babaanne beni kovaladı. Şimdi bu yoldaş. Ne? Şimdi bu oynayacağım.
Hesabını boşaltıyor.
Bitir. Arkadaşlar tabletim yeni olduğu için iki karakterim var.
Telefonu şarj takar mısın bir tane?
Bir tur. Hadi bir tur oynayayım abi.
Yok, ben
Sonra?
Şimdi Brawl Stars'a geldim. Baba iki oyun, üç oyun oynadım. Dur, kaç oyun oynadım ben? Bu dördüncü oyun.
Tamam. Sonra?
Yani şimdi ne çekiyorum? Mete'nin tabletinde ne var çekiyorum.
Tamam. Peki bunu odanda yapmak ister misin babacığım?
Tabletimdeki hı? Ben tam odama geçiyorum.
Tamam, sevinirim babacığım.
Abla, babam o da burada çekmemizi istiyor. Hadi gel benim yatağımda oturalım. Hadi gel. Ama gel.
Taş var. Hey, görmedim. Yes sir. Yes sir. Koydum. Koydum. Şimdi yeni oyna. Yeni oyna. Işından tak tak. Brawl Stars'tan sonra hadi PES gel. Arkadaşlar şimdi PES'e girdik. Bakalım. Abla hadi gel. Konami. Alfası, alfası, A, E, as. Arkadaşlar. Ben duymuşum oyunu. Abi, hocam benden duymuş olmayın ama Ebu Bekir Sıddık kafasından kopya çıkarttı. Bu kiyati onun mesasını niyetinde yapıyor diyeyim. Demek yapıyor. Siz de ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar maç çok uzun olduğu için azıcık antrenman yapalım. Sonra da FIFA'ya geçip Spruce oynayalım. Falan sonra. İyi. Aa, kılıfım. İyi. Messi. Messi. Olmadı. İma. İmi mi mi mi. Kaleciye mi gitti? Evet. Evet. Aa, mükemmel. Puh. Oy. Baba ya. Oha. Bak. Bak bu %100 girdi ya. Bak bak. Bak şuraya getiriyorsun ya. Hadi. Bu. Ya bu ya bu. Bu ana. Ama bu arada ben PES'e geçtim. Bir maç attım.
Aferin sana.
Kazandım. Birinci oldum.
Şak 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 şak.
Hadi.
Hala video mu çekiyorsun?
Evet.
Şak şak şak.
Şimdi PES de yeter bu kadar. Şimdi FIFA. Evet.
EA Sports. It's in the game.
Şimdi FIFA oynayacağız. 10 dakika oldu arkadaşlar. 10 dakikadır kayıttayız. 10 dakika, 10 dakikada kayıttayım. Ne yapacağım bilmiyorum. FIFA'da yapacak bir şey yok. O zaman direkt atlayalım geçelim. Şimdi arkadaşlar diyorum ki şimdi Spooky oynayalım 5 dakika. Ne diyorsunuz? Bence evet ya. Sık. Bu ne ya? Arkadaşlar, Allah. Arkadaşlar yeni haritaları açıp geliyorum karşınıza.
Yapıyorsun.
Haritaya bak. Hayır, hayır, hayır. Bak. Bak şunu atınca direkt korkusu geliyor zaten. Değil mi? Bu ne? Var? Sivri bence. Yo, bir de normal. Güneş nasıl? Bu da ana çok tatlı. Çok güzel.
Bu olmaz.
Bunu atayım lan, çok merak ettim. Nasıl oldu acaba? Lan ne? Oha. En korkunç harita burada. Bu arada. Ama en korkunç harita bu arada. Baksana en korkuncu. Acayip korkunç lan. Bu nasıl? Acayip korkunç. Arkadaşlar bu ne? Abla ben bu haritadan çıkıyorum, acayip korkunç. Rüyama girer falan. Değil mi?
Hmm.
Ay rüyama girer. O kadar korkunç. Değil mi?
Bence o kadar değil.
Anne Allah'ım rüyama girecek kadar korkunç. O ne? Gördüğüm en korkunç harita. Şu ana kadar.
Bir tek bu harita kaldı. Abla bir tek bu harita kaldı. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ve arkadaşlar yeni haritamız. Bu. Bunu koyayım. Bu çok tatlı. Değil mi? Çok tatlı. Çok tatlış. Anne. Çok tatlı lan. Anne çok tatlı. Oha. Siyah şapkayı veriyorum. Arkadaşlar. Ama bakalım bununla siyah şapka nasıl? Abla bak bak. Abla. Abla bak bak siyah şapkayı aldım.
Bir dakika dur.
Ay niye?
Annem beni çağırıyor.
Siyah şapkayı aldım.
Çık.
Abla! Bu hiç korkunç değil. Baksana bildiğin normal bu. Bak normal bu. Değil mi? Bir şey yok bunda. Oo. Selam. Anne bir harita yükledim. Korkunç şey böyle. Hiç korkunç değil bence. Değil mi? Değil mi? Değil mi anne? Allah! Bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar bütün haritalarını açık. İstediğiniz harita yorumlara yazın. Bir derseniz bunu, birinci harita derseniz bunu oynayacağım. İkinci harita derseniz bunu oynayacağım. Üçüncü harita derseniz bunu oynayacağım. Dördüncü harita derseniz bunu oynayacağım. Beşinci harita derseniz bunu oynayacağım. Altıncı harita derseniz bunu oynayacağım. Yedinci Spooky diyorsanız derseniz bunu oynayacağım. Tamam mı? Hadi yorumlara bekliyorum.